Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün seni üzen kişiyle ilgili bir açılım yapacağım. Pişman mı, neler yaşıyor, bundan sonrasında bir şeyler olabilir mi? Ona bakacağız arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daima abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, bakalım nelerden geçiyor? Özlüyor mu, pişman mı, farkında mı hatalarının? Şimdi özellikle bu dönem içerisinde hayatında yeni ortaklıklar kuruluyor olabilir ya da hayatındaki ortaklıklarla ilgili, mevcut ortaklıklarla ilgili önemli kararlar oluyor olabilir, önemli aşamalardan geçiyor olabilir. İşbirlikleri, anlaşmalar, belki örnek veriyorum sizden bir sonra evet hayatına biri girmiş olabilir ya da sizden önce, sizden sonra hayatına biri girmiş, ondan ayrılıyor olabilir. Her halükarda ortaklıklarla ilgili, işbirlikleriyle ilgili şu an için önemli bir kararlan geçtiği bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor arkadaşlar genel itibariyle. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili, işte ne bileyim yeni iş kurmak, yeteneklerini ortaya koymak, birilerine kendini beğendirmeye çalışmakla ilgili de yine bir süreçten geçiyor olabilir. Tabii ki diğer kartlarımıza bakınca enerjileri çok daha iyi yönde anlayacağız. Allah Allah, Allah Allah. Şu açık olarak geldi <laughs> arkadaşlar. Diğerleri kapalı olarak geldi. Onları ben bir toparlayayım önce bir saniye. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir yandan toparlarken bir sürgün enerjisi var bu kişinin. Bakın bir yerlerden dışlanmış olabilir, bir yerleri bırakıyor olabilir. Dediğim gibi işten çıkarılmış olabilir, yeni işler arıyor olabilir. Bir sürgün hayatı mı dersiniz, sürgün enerjisi mi dersiniz? Öyle bir durumda sanki bu kişi. Birilerinden kendisini kopartıyor. Sanki öyle bir süreçte ya. Ya da hani sanki bir yerde düzen kurmakta zorlanıyor gibi. Böyle bir enerjide. Ama tabii ki bakalım. Hangisini alalım? Sen gel.
Çözüm. Bakın özellikle bu kişi, şimdi bu ilk sırayı özellikle çok çok genel olarak yorumlayacağım arkadaşlar. Bu kişi de bir sanki bir şeylerden dışlanmış, özellikle zaten birebir sizinle ilgili bakıyorsak tabii ki buradaki enerjisi birebir sizinle ilgili de olabilir ama dediğim gibi bu ilk sırayı birazcık tarafsız gözle yorumlayacağım. Ama sanki hani bir şeylerden mahrum bırakılmış, dışlanıyor, sürgün ediliyor gibi bir enerji hissediyor bu kişi. Özellikle aranızdaki dinamikle ilgili, hele hele yeni bittiyseniz, bakın yeni o pişmanlık yaratan şeyleri yaptıysa, yeni kopuşlar yaşandıysa özellikle. Burada peki bunu nasıl düzeltebilirimle ilgili çözümler arıyor olabilir. Ya da bu savrulma, bu sürgün enerjisini nasıl hayatımda ortadan kaldırırım dediği bir arayış içerisinde, bir çözüm arayışı içerisinde sanki. Evet, bakın maddi telaşeleri de var sanki. İşten çıkarılıyor olabilir, bir türlü iş bulamıyor olabilir. Ne bileyim, sadece bir örnek, aile mirasından mahrum bırakılıyor olabilir. Bu tarz bir, yani kendini geçindirmek için mecburen farklı bir ülkeye, farklı bir şehre taşınmak durumunda kalıyor olabilir ama hayat onun için öyle çok güzel yürümüyordur orada. Ve bir çözüm arayışı içerisinde özellikle hayatının geneli itibariyle, özellikle maddi konularla da ilgili arkadaşlar. Genel itibariyle böyle bir, dediğim gibi mahrum, sürgün, bu tarz bir duyguyu sanki yaşıyor ve hissediyor gibi. Şimdi artık şöyle bakalım. Bakın. Sizinle ilgili arkadaşlar bakın. Bu kişinin romantik duyguları hala devam ediyor gibi. Ve aslında aranızda romantik bir açılımın yaşanmasını. Bakın iki tane at var, görüyor musunuz? Sanki duygusal ve romantik bir teklifle keşke size gelebilse ve aranızdaki bu kopuş senaryosu 180 derece bir değişime uğrasa. Yani bir şeylerin tekrardan olabilme ihtimali olsa, ne bileyim yaptığı hataları telafi edebilse, bunu aslında istiyor. Sanki böyle bir teklifle birlikte duygusal anlamda birlikte bir dönüşüm sanki istiyor arkadaşlar bu kişi. Belki ikinci bir şans. Bir bitişten sonra gelen bir romantik teklifle ikinci bir şans, ayağa kalkma.
Kış, bakın kışın bitmesini istiyor. Aradaki soğukluk, mesafeler, belki de sizden sonra o kendi hayatındaki, bakın kış yine aslında birazcık sürgün havası yok mudur? Sürgün enerjisi yok mudur kendi içinde arkadaşlar, değil mi? Sanki böyle bir yalıtılmış, sanki duygudan, şefkatten, aşktan, ilgiden mahrum bırakılmış gibi, unutulmuş, orada bir yerde terk edilmiş gibi. Ve sanki bütün bu duyguların, bütün bu enerjilerin aranızdaki ya da hayatında işte sizden sonra meydana gelen bu kış enerjilerini belki de sıcak o hale getirecek, belki de tamamlayacak, bunu değiştirecek, bunu iyileştirecek kişinin siz olduğunu düşünüyor olabilir. Her halükarda aranızdaki sanki kış enerjisinin, ne bileyim ona kızgın olduğunuz vesaire, bunun bir romantik teklifle aslında ortadan kalkmasını istiyor. Acı çekiyor bakın. Bu acının son bulmasını istiyor arkadaşlar. Belli ki burada belki de zamanında yaptığı hataları yaparken çok hali vakti yerindeydi, keyfi yerindeydi ya da yeteri kadar emek vermedi, üzgün olsa bile. Şimdi bunun açıkçası acısını ya da bedelini yaşıyor, ödüyor olabilir arkadaşlar. Bu acının son bulmasını istiyor. Bakın romantik bir teklifle birlikte, aranızın düzelmesiyle, olumlu anlamda bir dönüşüme uğramayla birlikte. Çünkü neden? Çünkü özellikle burada kıskançlık ve paylaşmak istemeyen enerjisi çok ağır basıyor. Başkalarının olma ihtimaliniz. Belki de gerçekten bunu gözlemleyenler dahi olabilir. Ya hayatına biri girdi, görüyor musun? Dediği, evet, böyle bir gözlem şansı tabii ki olanlar olabilmekle birlikte bunu direkt gözlemlemiyor olsa bile arkadaşlar böyle bir şeyin ihtimali. Ya onu işte ben hatalıydım, kaçırmamalıydım. Ya onu biri alırsa, ya şöyleyse, Instagram'da işte hep verdiğim örnek, yanındaki kim? Böyle bir kıskançlık, böyle bir paylaşmak istememe ve hayır bir dakika ben onu kaybetmemeliyim, o benim olmalı aslında diye bunu bir romantik teklifle belki de hala ona karşı duygularınız var mı bunu ölçmek, bunu görebilmek, bunu yaşayabilmek istiyor sanki. Evet, devam edelim bakalım. Özellikle bakın ama tekrar diyorum arkadaşlar, burada kıskançlık şeyi, yani başkasının olma ihtimaliniz hani böyle bir kafasına dank ettirmiş olabilir bu kişinin. Hani garantiyken şey olur ya, nasıl olsa bana bakıyor sadece. Ama sonra iş işten geçtikten sonra bir kıymete binme. Bakın siz bu kişinin hayalisiniz. Siz bu kişinin dualarının ve dileklerinin karşılığısınız. Bu kişi de kimilerinde içki alışkanlığı olabilir. Yani içki alışkanlığından kastım hani sosyal bir içici olmaktan bahsetmiyorum arkadaşlar. Hani baya baya içki alışkanlığı olabilir ya da zevke sefaya düşkün biri olabilir bu kişi.
Ama özellikle dediğim gibi sizinle ilgili bakın kupa ikilisi görüyor musunuz? Siz unutmayın, bunlar bizim açılımımızda. Bizim önümüze çıkan kartlar bu açılıma göre bu kişi arkadaşlar pişman. Bu kişi izleyen arkadaşımızı özlüyor. Ruh eşi olarak görüyor. Ve hatta siz bu kişinin dualarının ve dileklerinin karşılığısınız. İki ruhun bir arada olduğu bir hayali kuruyor sanki. Şöyle bir kere karıştıralım. Burada yoğun duygular içerisinde zekasını kullanarak hareket etmeye çalışıyor olabilir. Bakın ahtapot var. Ahtapotun da 8 tane beyni vardır arkadaşlar her kolunda. Hatta en az 8'de herhalde, şimdi yanlış hatırlamıyorsam. Neyse. Bakın yoğun duygular ve bunların üzerinde sanki böyle bir hakimiyet kuran kollarıyla, bacaklarıyla sarmaşık gibi bir ahtapot. Zeka enerjisiyle. Diyor ki evet ona karşı çok büyük duygularım var. Ruh eşi bağlantısı hissediyorum ama tabii ki bu durumla ilgili, şu anda yarattığım durumla ilgili ve sonuçlarıyla ilgili zekamı çalıştırmalıyım diyen, aklı bir şekilde duyguların üstünde belki de tutmaya çalışan bir yaklaşımı var gibi ama duygular çok çok yoğun gözüküyor arkadaşlar. Bekliyor. Şöyle düşünüyor olabilir. Evet ona yoğun duygularım var, pişmanım, telafi etmek istiyorum ama bununla ilgili hareket etmek çok saçma. En iyisi ben bekleyeyim. Bakın beklemekten de kendini alıkoyamıyor. Gözü kulağı hala yollarda ya da hala dedim ya duası ve dileğisiniz. Bakın hala umudu var aslında. Olur mu acaba diye. Zaman zaman belki mantıksız geliyor. Ama diyor ki en azından bütün bu mantıksızlıklar içerisinde en azından hareket etme mantıksızlığını yapmayayım. Tamam mı? Beklemede kalayım. Bunun önüne geçemiyor artık. Burada zeka artık bu, hani bunu baskılayamıyor. Beklemekten kendini alıkoyamıyor. Ama en azından sadece bekleyeyim. Hani harekete geçmeyeyim. Çünkü belki de hayatında biri var. Ya da beni istemez zaten. Dediği bir enerjide arkadaşlar. <clears throat> Evet bakın doğru kararlar. Ve doğru kararlar aslında baktığınız zaman bir nevi bakın dörtle anlatılmış. Bir nevi bir tık böyle bir tılsım dörtlüsü olabilir arkadaşlar. Hatta kılıç dörtlüsü değil mi? Kış uykusunda kalmak, kendini kapatmak, duyguları kendine saklamak. Çünkü o en doğrudur, bakın eve kapatmak, bakın evde bekliyor. Yani bekliyor sizi bir şey içerisinde. Sokağa çıkmıyor size doğru gelmek üzere.
Bunun çünkü en doğru, en akıllıca karar olduğuna inanıyor sevgili arkadaşlar. Duygularla hareket etmenin ona bir şey şu an için kazandırmayacağını düşünüyor olabilir. Çünkü neden? Çünkü sizi üzdü. Sonsuza kadar kollarınız açık onu mu bekliyor olacaksınız? Gibi bir enerji. Evet, yine 4. Evet, bakın. Şu an için bakın arkadaşlar, bu kişi duygularına hakim olmanın, onların üzerinde bir hakimiyet kurmanın çok çok daha olgun, hani böyle büyümüş de küçülmüş, böyle bir baba, patron, olgun, yani ne denir ona, direksiyonu elinde tutan bir enerjiyle bu durumu ele almaya çalışıyor gibi arkadaşlar. Evet, sanki böyle bir her an tereddütleri var sizinle ilgili arkadaşlar. Her an böyle bir diken üstüne oturan bir hali var gibi duyguları konusunda. Bunu tereddütleri var çünkü gösterme konusunda. Her an kontrolü kaybedip size gelmek için hani delice bir hareket yapmakla ilgili. Sizi gözlemlediğini söyleyebiliriz. Sizinle ilgili eğer buna imkanı varsa özellikle. Ama sanki böyle bir tetikte, diken üstünde, duygularına hakim, böyle bir durum içerisinde. Tükenmiş vaziyette bakın. Yani belki de hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Size karşı duyguların içinde bitirmeye çalışıyor olabilir ama bunu başaramıyor zaten. Onu söylemiştik. Bakın size gelen yol, bakın görüyor musunuz? Dar, karanlık bir merdiven. Ve belki de sonunda kurumuş bir ağaç var orada. Sanki. O yüzden de diyor ki en iyisi ben bu duygulara hakim olarak, tamam mı? Onu içimde baskılamaya çalışayım. Aslında size yaptığı hatalardan sonra sizi kaybetme enerjisi bu kişiyi tüketiyor. Bakın duygusunu, aşkını içinde bitirmeye çalışıyor. Çünkü bu kaybettiği duygusu zaten onu tüketiyor arkadaşlar. Ama bütün bunların, bütün bu tükenmişlikler vesaire, duygular, kalan aşk kırıntıları, aslında hala beklentileri içinde bir şekilde sanki zapt etmeye çalışıyor arkadaşlar. Karşılık bulamayacağından korkuyor. Az önce ne dedim bakın, size gelen yol merdiven, öyle işte eğri büğrü, karanlık, dar ve sonunda kurumuş bir ağaç var. Karşılık bulamayacağını düşündüğünden dolayı ve belki de sizin ona olan eski aşkınızın tükenmiş olabileceğini düşündüğünden dolayı Diyor ki ben kendime hakim olmalıyım. Çünkü bir karşılık bulabileceğini hiç düşünmüyor. Yani ben bu kamerayı şu şekilde kaydırıyorum arkadaşım. Neden sürekli o tarafa tekrar kayıyorsun? Hı. Hiç masaya değmeye gelmiyor arkadaşlar. Tekrar kayıyor. Neyse, evet. Karşılık bulamayacağını <laughs> düşündüğünden dolayı kontrolde kalmayı böyle bir tercih eden hali var gibi. Duygun var. Az önce dedim ya, nerede o akıllıca kararlar vermek, bir nevi tılsım dörtlüsü dedim. Tılsım dörtlüsü nedir biliyorsunuz? Çok sahiplenicidir. Ama o sahiplendiği şeyi kimseyle paylaşmaz. Ve burada da bakın büyük arkana imparator çıktı hemen peşlerinden. Yine dörtle anlatılan. Ve yine duyguların hakimi kupa kralı. Görüyor musunuz? Yani duygularını dedim ya, o kalan enerjileri kendi içerisinde şu an için tutmayı tercih ediyor sanki. Bakın bir ileri bir geri. Korkular, paranoyalar, gelgitler, duygusal gelgitler çok çok yoğun arkadaşlar bu kişide. Oo, bir de büyük arkana şeytan çıktı mı sana? Görüyor musunuz? Çok çok arkadaşlar. Korku, takıntı, saplantı, paranoya, senaryolar, kafadan ama çıkaramama, ama cesaret edip gelememe, ama vaz da geçememe. <laughs> Yani bayağı bir sıkıntılı bir ruh hali olduğunu söyleyebiliriz. Valla bu kişi arkadaşlar gerçekten sıkıntılı bir süreçten geçiyor ya. Bir şeyler sanki yapmaya çalışsa bile cesareti tükenip tekrar geri gidiyor gibi. Düşmanlık bakın. Yani aranızda bir kere zaten şöyle söyleyeyim. Paylaşamama kartı vardı ya, kimileri kendisine rakip olan kişiler hayatınızda olduğunu artık düşündüğü için burada bir zaten onun hayatında biri var. Nereye gidiyorsun? Öyle diyor olabilir kendisine. Ya da <clears throat> en basitinden ikinizin arasındaki yani. Hani o gelse sanki size böyle bir, siz ona böyle hani şey yapacaksınız, hani geri püskürteceksiniz sanki. Böyle bir korku var içerisinde. Yani onu affetmediğinize dair, onu artık istemediğinize dair. Dolayısıyla dediğim gibi işte takıntılar, saplantılar, korkularla bir gelgit topu içerisinde yuvarlanıp duruyor bu kişi.
Bu fedakarlığı, bakın diyor ki ona doğru adım atmak çok büyük bir fedakarlık. Yani bu ne demektir? Çünkü neden? Karşılık bulamama ihtimali var. Çünkü neden? Ona dedim ya hani böyle bir geri püskürtme ihtimaliniz var ve burada kendisinden bütün o tavizi verecek şekilde size gelmek çok büyük bir fedakarlık onun gözünde ve bunu da açıkçası buna da cesaret edemiyor. Kibar tabiriyle öyle söyleyelim. Çok çok büyük fedakarlık çünkü onun gözünde. Çünkü işte dedim ya, o merdivenin sonunda kurumuş bir ağaçla karşılaşma ihtimali yüksek. O zaman o kadar basamağı çıkıp bir yere varabilecek mi? O zaman anlamı ne bunun? Yani bir fedakarlık yapsa bile bunun bir şekilde boş olacağını, hoş karşılanmayacağını, bir işe yaramayacağını düşünüyor olabilir. Bakın aslında aranızdaki işte kavgalar, gürültüler, anlaşmazlıklar, kırgınlıklar, bütün bunların aslında bakın sizden alacağı belki de bir empati, belki de bir şefkat, belki alttan alma. Hele hele geçmişinizde hep böyle çok alttan alan bir insandıysanız eğer, belki de fedakarlıkları yapansanız, yine belki de o fedakarlığı sizin yapmanızı bekliyor arkadaşlar. Keşke affetse, keşke beni alsa, keşke şefkat gösterse, keşke eskisi gibi olsa. Evet. Bir yaratım enerjisinde sizinle olmak istiyor bu kişi arkadaşlar. Ama sanki bakın burada ne var biliyor musunuz? Yuvayı dişi kuş yapar gibi arkadaşlar. Şimdi kadın ya da erkek olun fark etmez. Biliyorsunuz zaten ben izleyici arkadaşlarımı hep dişil pozisyonda alıyorum. Ama özellikle yine buraya yorumlayacak olursak evet bakın tarotta biliyorsunuz cinsiyet diye bir şey yoktur. Eril enerji, dişil enerji vardır. Ve bakın burada kupa kraliçesi, ay tılsım kraliçesi kartı var. Bakın bu kişi ve tılsım kraliçesi güvenliktir, doğurganlıktır, aynı zamanda verimliliktir, yetebilmektir. Bu kişi sanki diyor ki bana şefkat gösterse, birleşsek ve onunla, bakın burada da yaratım kartı sanki ağacın kökünde sanki böyle bir çapa gibi üçgen şeklinde yapmışlar. Farkında mısınız arkadaşlar? Sanki bu yaratım sürecine toprak enerjisiyle birlikte bütün bu dalgalanmaların, küslüklerin, yanlış anlamaların, kırgınlıkların, kavgaların bir sükunete eriştiği bir şeyi sanki yaratabilsek ama özellikle o da bana hani bunu şefkatini göstererek olsa dediği bir sanki beklentisi var gibi gözüküyor bu kişinin.
Bakın, ayrılık bu kişi için çok çok zor gibi arkadaşlar, sizden ayrı kalmak. Zaman zaman bakın kendisine sizsiz bir hayat kurmaya çalışıyor olabilir bu ayrılığı kabul edip, ama bunu yapamıyor. Yoluna devam etmek istiyor ama yapamıyor. Tam olarak yapamıyor ya da sizden sonra dikiş tutturamamış mesela. Böyle bir enerjide. Bir şeyler yaratmaya çalışıyor ama yok, olmuyor tam olarak. Korku, evet, sizinle yaratmak istiyor bunu. Sizsiz bir şey beceremeyeceğini düşünüyor olabilir. Sizsiz hayatın yoluna girmeyeceğine inanıyor olabilir. Siz olmadan kimileri tam olarak hayatının dengesinin olmadığını düşünüyor olabilir. Ve dolayısıyla aslında burada ne kadar sizi kafasından çıkarıp kendine ait bir şeyler yaratmak istese de aslında temeli sizden şefkat görerek sizinle bir şeyler yaratabilmek. Ama size gelmek de bu kişiyi korkutuyor. Ama sizsiz yoluna devam etmek de korkutuyor sanki. Ama özellikle size gelmek, sanki o bir dakika onu kaybettim, ne yapacağım ben şimdi? Böyle bir enerjide. Birkaç tane daha, birer tane daha yardımcı karttan seçelim. Hangisinden? Senden mi başlayalım? Evet. Sonra tabii ki sonuç kartlarına bakacağız arkadaşlar. Eriyor bu kişi ya. Aşktan mı dersiniz? Tutkudan mı dersiniz? Belki de şöyle bir enerjisi var arkadaşlar. Eskiden kas katı inandığı inatçılıklar, ben bilirimcilikler, ama bana bir şey olmazcılıklar. Sanki bu kişi de yavaş yavaş eriyor gibi, güçsüzleşiyor gibi. Anlatabildim mi enerjiyi? Böyle bir durumda. <laughs> Olabildiğince bu erimeyi kontrol altında tutmaya çalışıyor sanki. Görüntü olarak böyle bir dağıtmamaya, sanki toparlamaya, hani ama o erime enerjisinde yani. Anlatabildim mi? Şu an için sadece bunu idare ediyor. Aynı zamanda buradaki erime aynı zamanda duygusal anlamda da bakın. Yine duygularını da kontrol ediyor. Hani sana bitiyorum, senin için yanıyorum, tutuşuyorum, eriyorum vardır ya. Hani onu da böyle her anlamda kontrol altında tutmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama özellikle ben buradaki erimenin, dedim ya, o eski belki de kendine o güvenen ya da işte kıymet bilmeyen, ne bileyim inatçı, o enerji, o kendine güveni mi dersiniz? Sanki onlar eriyip gidiyor gibi. Bakın, karşılıksız aşk olayı, karşılık bulamamış şu desteden çıkmıştı hatırlarsınız. Karşılık bulamamakla ilgili korkuları var. Ve diyor ki, <laughs> şimdi bunu çekmeden önce şunu diyecektim arkadaşlar. Karşılık bulamayacağını düşündüğü için zaten o da hani istemem yan cebime koy. Onu kafamdan çıkarmalıyım zaten. Zaten o bana karşı artık bir şey hissetmiyor. Ben de onunla ilgili kendimi karşılıksız bir duruma getirmeliyim. Kafasından çıkarmaya çalışıyor dedim ya. Ama bu bir yalan arkadaşlar. Bakın.
Eğer aynı ortamda bulunma ihtimaliniz varsa böyle bir trip de yapıyor olabilir. Halbuki bu bir yalan. Hani duygularım, ben sana karşı artık bir şey hissetmiyorum. Yalan. Sanki böyle bir durumda. Bu da biraz çevresel faktörlerden etkileniyor olabilir. Akıl verenleri olabilir. Doğrudan ya da dolaylı olarak, bilerek ya da bilmeyerek bazı kişiler bu kişiyi etkiliyor olabilir arkadaşlar. Sosyal çevre, toplum baskısı. Şöyle düşünün. Sadece bir örnek, lütfen örneğe takılmayın. Hani senaryo gözünüzde canlansın. Aslında aranızda akrabalık ilişkisi var ama ilişki yürütemediniz. Size hata yaptı ve şimdi tekrar aman bizi konuşurlar. Bir daha ona bulaşma, bir daha doğrusu onu düzenini bozma diye çevreden de tepki alırım korkusu vardır mesela. Onu bir daha rahatsız etme diye. Yani birazcık böyle doğrudan, yani olumlu ya da olumsuz, doğrudan ya da dolaylı biraz çevreden etkileniyor gibi ve özellikle burada sizinle ilgili kuşkular ve şüpheler içerisinde. Özellikle burada çevrenizdeki insanlarla ilgili de paranoyalar olabilir. Acaba hayatında biri mi var? Acaba o biz çıkarken atıyorum arkadaşıydı ama şimdi acaba sevgilisi oldu mu? Ya böyle bir kuşkulu, paranoyak, şüpheci bir enerjiden geçiyor arkadaşlar. Peki, hep söylediğimiz gibi özgür iradelerle değişebilmekle birlikte hani bu durumu değiştirmekle ilgili bir şeyler yapacak mıya bakacağız arkadaşlar. Ama özellikle son sütunun birebir eylemsel olduğu için burada birebir özgür iradenin devreye girebileceğini unutmayınız. İlk iki sütunumuz daha çok duygular ve düşünceler üzerinden ilerliyor. Bakış açıları. Evet, Tılsım dörtlüsü. Bakın. Duygularımı kendime saklayacağım ve konfor alanında kalacağımla bir dakika ya, biten hiçbir şey yok ki henüz, bitmemeli deyip dört nala atlayarak gelmek isteyen değnek şövalyesi arasında bir gel git. Öncelikli enerjilerimiz. Kılıç yedilisi. Tamam. Büyük arkanlı sihirbaz ve kılıç yedilisi yan yana geldiği zaman çok sıkıntılı enerjilerdir arkadaşlar. Şunu anlatır bize. Gerçek kendisini, gerçek duygularını en azından bir süre daha gösterme konusunda o sorumluluk alan, elini taşın altına koyan, hava civayı düşünmektense aşkı düşünen ve onun sorumluluğunu alan bir enerjiye geçiş yapması çok zor bu kişinin. Yani karizmayı kurtarmalıyım, duygularımı inkar etmeliyim, duygularımı ona da göstermemeliyim, çok güçlü gözükmeliyim. Bu Tabirim maruz görün, biraz üç kağıt enerjisi, imaj enerjisi ağır basacak gibi, özellikle isteklerine de baktığımız zaman. Ama tabii ki bütün bunlarla beraber eylemi çok farklı olabilir. Bunu ister ister sonra bir gece aklına eser, çat kapı gelir. O tamamen değişebilir arkadaşlar. O yüzden eylem kısmına da bakalım. Oo, tamam. Yani bu kişi bir süre daha sanki pişmanlıkları, vicdan azabı, korkuları, içinde biriktirip de söyleyemedikleri, çünkü artık bunun için çok geç olduğuna inanma duygusuyla, karamsar bakış açısıyla arkadaşlar, bu ilişkiyle ilgili en azından bir süre daha karamsarlık durumunu sonuca yansıtabilir gibi. Yani eşittir, pozitif anlamda bunu telafi etmekle ilgili bir şey yapma konusunda adım atması en azından şu açılıma göre zor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir kart daha seçeceğim buna. Evet, kılıç beşlisi. Çünkü ego devreye girecek. 5 ve 5 bakın. Çok söylemek istediği şeyler var. İçinde biriktirdiği pişmanlıklar vesaire ama o ego zaten kılıç yedilisi vardı ya. Boş ver ya. Zaten bu saatten sonra hani anlatabildim mi? Böyle bir eylemsizlik, öyle söyleyelim, muhtemel olabilir arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.